Bir çıkarma işleminde çıkan sayı 10, fark 4 ise eksilen sayı kaçtır? Eksilen sayıyı bulmak için çıkanla farkı toplarız. 10'a 4 ekleyelim. 10, 11, 12, 13, 14. Eksilen sayı 14'tür. Bir çıkarma işleminde çıkan sayı 9, fark 3 ise eksilen sayı kaçtır? Eksileni bulmak için çıkanla farkı toplayalım. 9, 3 daha, 9, 10, 11, 12. Eksilen sayı 12'dir. Bir çıkarma işleminde çıkan sayı 8, fark 5 ise eksilen sayı kaçtır? Eksilen sayı çıkanla farkın toplamıdır. 8, 5 daha, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Eksilen sayı 13'tür. Bir çıkarma işleminde çıkan sayı 7, fark 7 ise eksilen sayı kaçtır? Eksileni bulmak için çıkanla farkı toplayalım. 7'nin üzerine 7 ekleyelim. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Eksilen sayı 14'tür. Bir çıkarma işleminde çıkan sayı 5, fark 15 ise eksilen sayı kaçtır? Eksileni bulmak için çıkanla farkı toplayalım. 15'in üzerine 5 ekleyelim. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Eksilen sayı 20'dir.
Bir çıkarma işleminde çıkan sayı 7, fark 9 ise eksilen sayı kaçtır? Eksileni bulmak için çıkanla farkı toplayalım. 9'un üzerine 7 ekleyelim. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Eksilen sayı 16'dır. Bir çıkarma işleminde eksilen sayı 15, fark 12 ise çıkan sayı kaçtır? Çıkan sayıyı bulmak için eksilenden farkı çıkaralım. 15'ten 12'ye kadar geri sayalım. 15, 14, 13, 12. 3 defa saydık. Çıkan sayı 3'tür. Bir çıkarma işleminde eksilen sayı 20, fark 5 ise çıkan sayı kaçtır? Çıkan sayıyı bulmak için eksilenden farkı çıkaralım. 20'den 5 geri sayalım. 20, 19, 18, 17, 16, 15. Çıkan sayı 15'tir. Bir çıkarma işleminde eksilen sayı 19, fark 3 ise çıkan sayı kaçtır? Çıkan sayıyı bulmak için çıkarma işlemi yapılır. 19'dan 3'ü çıkaralım. 19, 18, 17, 16. Çıkan sayı 16'dır. Bir çıkarma işleminde eksilen sayı 18, fark 4 ise çıkan sayı kaçtır? 18'den 4'ü çıkaralım. 18, 17, 16, 15, 14. Çıkan sayı 14'tür.
Bir çıkarma işleminde eksilen sayı 15, fark 9 ise çıkan sayı kaçtır? Çıkan sayıyı bulmak için çıkarma işlemi yapılır. 15'ten 9'u çıkaralım. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6. 15'ten 6 çıkarsa 9 kalır. Çıkan sayı 6'dır. Bir çıkarma işleminde eksilen sayı 10, fark 8 ise çıkan sayı kaçtır? Çıkan sayıyı bulmak için 10'dan 8'i çıkaralım. 10'dan 8 geri de sayabiliriz, 8'e kadar da sayabiliriz. 8'e kadar sayalım. 10, 9, 8. 2 defa saydık. 10'dan 2 çıkarsa 8 kalır. Bir çıkarma işleminde eksilen sayı 11, fark 8 ise çıkan sayı kaçtır? Çıkanı bulmak için çıkarma işlemi yapalım. 11'den 8'i çıkaralım. 11'den 8 geride sayabiliriz. 11'den 8'e kadar da sayabiliriz. 11'den 8'e kadar geri sayalım. 11, 10, 9, 8. 3 defa saydık. Çıkan sayı 3'tür. Bir çıkarma işleminde eksilen sayı 17, fark 7 ise çıkan sayı kaçtır? Çıkan sayıyı bulmak için 17'den 7'yi çıkaralım. 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10. Çıkan sayı 10'dur. 17'den 10 çıkarsa 7 kalır. Bir çıkarma işleminde eksilen sayı 20, fark 2 ise çıkan sayı kaçtır? Çıkanı bulmak için eksilen sayıdan farkı çıkaralım. 20'den 2'yi çıkaralım. 20'den 2 geri sayalım. 20, 19, 18. Çıkan sayı 18'dir.